Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam rutinimde akşam rutinim videosuyla karşınızdayım. Öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağımı gerçekten çok planlamadım. Akşamları gül suyumu sıkarım ve içeriye geçip yatarız. Sonra meyve içeri. Meyve yeriz arkadaşlar. Bir de birazdan İngilizcemi çalışacağım. Şimdi ilk önce gül suyumu sıkacağım. Hemen gül suyumu alalım. Şu anda alıyoruz. Gördüğünüz üzere. Zaten bu da dolabım. Yani dolabımda çok eşyanın olduğunu söyleyemem. Az eşyalarımız var. Burada bakın en sevdiğim sivitim. Bu sivite bayılıyorum. Aşırı rahat. Sonra burada arkadaşlar o kadar güzel bir koku var ki görmenizi kesinlikle isterim. Ne hafif ne ağır. O kadar güzel ki. Evet, şimdi gül suyum burada. Gördüğünüz üzere bunu bana annem verdi. Doğrusu bana hediye etti. Gördüğünüz üzere gül suyu. Şimdi bunu o zaman cildime süreceğim. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma <laughs> tekrardan hoş geldiniz. Burada böyle çok güzel bir ışık var. Öncelikle onu tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ilk önce burada çok tatlı bir ışığım var gördüğünüz üzere. Ama maalesef kameramı telefon tutucumla kameramı yere ayarlayamadım. Yani telefon düşüyor arkadaşlar. Her neyse, şimdi de o zaman şimdi esas ışığımızı yakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ışığımızı kapatalım. Şurada. Şimdi burada gördüğünüz üzere gül suyum. Gül suyu. Çok güzel. Ancak arkadaşlar yüzüme ferahlık katıyor. Çok güzel oluyor. Şimdi sıkalım. <laughs> Bu arada. Arkadaşlarım.
Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Yüzüme masaj oluyor gördüğünüz üzere. Ben çok seviyorum. Zaten unutmadığım zamanlarda yüzüme sürüyorum. Bu arada bunu annem daha yeni bana verdi. Arkadaşlar yüzünüzde böyle çok malzemeler kullanmayın. Sonra annem dedi. Sonra böyle yüzümüz yorulurmuş arkadaşlarım. Şimdi gül suyumuzu kapatalım. Gerçekten çok güzel. Şimdi diğer makinemiz. Sıradaki malzememiz. Gördüğünüz üzere bir masaj aleti. Annemin aleti ama bunu ben de kullanıyorum. Bu şekilde başlatılabiliyor. Hatta burasından artırılıp, burasından gücü artırılıp, burasından da gücü azaltılabiliyor arkadaşlar. İstenen güce göre. Evet, buradan artırılıyor, buradan da azaltılıyor. Zaten sesini duyuyorsunuzdur. Bence şu andaki gücü çok da yeterli. Çünkü elimi titretiyor arkadaşlar. Ay. Zaten yüzüme bununla çok defa da makyaj yapıyorum. Ay, arkadaşlar masaj yapıyorum, pardon. Bir de çocuk böyle hani her çocuklarda oluyor ya toy shoplarda, hani böyle minik toz şeklinde gözün üstüne sürülen onlardan var. Evet, sırada da saçlarımı tarayacağım. Arkam dönük bir şekilde yapacağım ki saçımı görün. Bu şekilde saçım. Uf, gerçekten gölgem acayip büyük. Ah, gölgemden korktum. Gördüğünüz üzere daha zaten yeni yıkandım. Arkadaşlar bence saçlarım kısa, yani bana öyle geliyor. Şimdi bu tarağı çok kullanmıyorum. Aslında yolmuyor diye almıştık gratisten. Ama yoluyor arkadaşlar. Hatta yani normal tarağımdan daha çok canımı acıtıyor. Yani bence siz de bizim gibi kandırılmayın. Bunu yolmuyor diye bence almayın.
Arkadaşlar bir adamdan duymuştuk. Ama şu anda saçlarım hiç acımıyor çünkü yani çok tarandığı için zaten hiç acımıyor. Bakın gördüğünüz üzere ipek gibi de kayıyor. Bir tane adamdan duyduk arkadaşlar. Saçlarımız böyle ilk önce alttan tarayın ki saçlarınız daha az yolunsun ve çabuk bu arada açılsın. Ben şu an alttan tarayamıyorum. Çünkü size göstermek için yanıma alınca siz göremezsiniz. Şöyle şu şekilde bakın. Saçımı taramayı gerçekten çok seviyorum. Benim saçım çok bakım istiyor. Arkadaşlar bozacı bağırıyor. Bozacı bağırıyor arkadaşlar. Çıkan ses için kusura bakmayın. Zaten geliyordur size de sesi. Bozacı diyor. Evet, saçımı da yeterince taradım. Saçım bu şekilde. Çok güzel. Ben saçımı çok seviyorum. Dediğim gibi saçım bakım istiyor arkadaşlar. Bakım yapmayınca o kadar kaşık alıyor ki oluyor ki ben açamıyorum yani. Evet, şimdi o zaman ben ders çalışırken görüşürüz. Bakım vaktimiz bitti. Hoşçakalın.
Doğru mu? Gidiyorlar, süper.
Televizyon izliyoruz şu anda. Ve evet arkadaşlar, şu anda yatacağız. Yani akşam geç saatler oldu. Yatmak için hazırlık yapıyoruz. Şu anda koridorun işe yatmak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Akşamları ne yaptığımı merak ediyorsunuzdur diye bu böyle bir video çekmek istemiştim. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.